Ay Nejat, heyecandan elim ayağım titriyor. Efendim canım? Gerçekten mi? Vallahi beter olsun, ne diyeyim? Ben e, ben dışarıdayım. Biraz işlerim var, onları hallediyorum. Zaten sonra konuşuruz, tamam mı? Hadi görüşürüz. Mirat'ı öldürmek isteyen adam itiraf etmiş suçunu. Salman bu yüzden de yargılanacakmış.
Ee, adalet er geç yerini bulur. Ne oldu? Suratın niye düştü senin?
Ya evi geri alamazsak? Nejat ne olur bir şeyler yap da şu adamı ikna edelim, ne olur.
Merak etme. Hadi içeri girelim.
Tamam. Halledin, tamam mı? Paketleri bana getir sonra. Tamam kardeşim, al götür.
Egemen Bey, merhaba. Beni hatırladınız değil mi?
Mirat Bey'in avukatıydı değil mi?
Evet. Ee, biraz vaktiniz var mı?
Tabii ki. Buyurun.
Geldiniz.
Buyurun.
Egemen Bey, Mirat Bey'in evine oturmak için değil, yatırım amaçlı aldığınızı söylemiştiniz. Deniz Hanım da evi satın almak istiyor.
Vallahi benim planlarım var. Evi yıktırıp iki bloklu bir site yaptırmayı düşünüyorum. Yani beklerseniz bir daire de size veririz.
<clears throat> Ha. Bakın Egemen Bey, biz beş kişi çoluk çocuk o evde yaşıyoruz. Bu arada Mirat benim nişanlım olur. Ve çok sıkışık bir durumda Mirat o evi satmak zorunda kaldı. O ev onun için inanın çok değerli.
Anlıyorum. Benim için sorun yok. Beş milyona satarım size.
Beş milyon mu? Beyefendi, siz o evi üç milyon iki yüz bine aldınız.
Ee, kar etmeden olur mu yenge? Hayır kurumu değil burası. Ben de ticaret yapıyorum sonuçta.
Ya alalı daha iki ay bile olmadı. Sizin, ya sizin yaptığınız kar falan değil. Sizin yaptığınız düpedüz fırsatçılık.
Kardeşim, ben evi zorla mı aldım? Üç ay boşaltmanız için süre verdim size. Kira da almadım. Fırsatçılık mı bu? Verdiğim süre doldu. Lütfen boşaltın evi.
Egemen Bey, Deniz Hanım çok hassas günler geçiriyor. Müstakbel dünürlerini kaybetti. Üstüne geçen haftada iki cenazemiz oldu. Şu anda da hastanede bir hastamız var.
Lütfen biraz daha anlayış gösterin.
Anlıyorum da sözleşme imzaladık. Benim de planlarım var. Ay çıkmadan evi boşaltın lütfen. Yoksa avukatımla görüşeceğim.
Hadi Deniz çıkalım. Deniz, üzülme be kardeşim. Elindeki para az bir para değil. Bu parayla daha merkezi, daha güzel bir ev alabilirsin.
Biliyorum Nejat, onu biliyorum. Ama bu ev Mirat için çok değerliydi. Dedesinden yadigar ve benim yüzümden evini kaybetti. İnsanlar ne kadar acımasız olmuşlar.
Haklısın. Ama zorla adama evini sattıramayız ki.
Nejat ne olur elinden geleni yap. Ne olur.
Evet, neymiş önemli konu? Eğer süre isteyeceksiniz, süre yok kardeşim. Size verdiğim süre doldu. Ay sonuna kadar evi boşaltacaksınız. Başka çare yok.
Süre falan istemiyoruz. Biz evi satın almak istiyoruz. Deniz Hanım eve ödediğiniz bedeli nakden hemen ödemeye hazır.
Dalga mı geçiyorsun kardeşim sen? Geçen gün konuşmadık mı? Beş milyonu önüme koyun, alın ev sizin olsun. Bu ne? Madem bunu biliyordunuz, niye sattınız evi bana? Dava açsam yeridir. Bu resmen adam dolandırmak.
Sözlerinize dikkat edin. Ben de araştırınca anladım. Ayrıca satın almadan bu araştırmayı sizin yapmış olmanız gerekiyordu.
Bakın o bina tarihi eser. Bir çivi bile çakamazsınız. Siz de zor durumda kalmayın. O evi bana satın.
Aldığım fiyatı asla vermem.
Daha ne kadar oldu ki alalı? Hiçbir zarar etmezsiniz.
Olur mu canım? Para durduğu yerde üzerine koyardı. Üç buçuk milyon verin, devredeyim. İşinize gelirse.
Biz olmasaydık haberiniz bile olmayacaktı. Daha çok zarar edecektiniz. Bari bunun için bir kolaylık gösterin bize.
Nejat, bence tamam, daha fazla uzatmayalım. Ben kabul ediyorum.
Deniz, saçmalama. Elinde ne var ne yok hepsini vereceksin.
Olsun. Yeter ki evi alabilelim. Bakın para hazır. Tapu daireleri kapanmadan bir an evvel işlemleri başlatalım.
Tamam o zaman. Hadi gidelim.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.